Bu köftelerin ismini bilen varsa daha yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapıyoruz. Güzel bir köfte daha çekelim bugün size. Burada iki diş sarımsağımız var. Hemen sarımsakları bir doğruyoruz. Şöyle göstereyim. Bir tutam da maydanozumuz var. Burada 500 gram da kıymamız var. Kıymamız orta yağlı. Hemen onu da boşalttık kabımızın içine. Her zaman ne söylüyorum? Arkadaşlar hazır ürün almayın. Kıymayı telefonla söyledim. Gördüğünüz gibi bayağı bir yağlı getirmişler. İçine silme bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tuz oranını kendiniz ayarlayın. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar 2 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. Baharatımız bu kadar. Bir tane de yumurta beyazı atıyoruz. Sarısını özellikle kullanmıyorum. Yumurta beyazının yapıştırma özelliği daha çok olduğundan dolayı. Şöyle tepeleme 2 yemek kaşığı da galeta unu kattım. Elinizde galeta unu yoksa yarım bayat ekmek katabilirsiniz. Elimi yıkadım geldim. Şöyle de göstereyim. Şimdi bunu güzelce bir yoğuracağız. Şimdi buna bir streç çekeceğiz. Dolaba atacağız. Bir 15 dakika dinlendireceğiz. Şöyle elime aldığım köfteyi bir darttım. 83 gram geldi. Şöyle iyice bir elimde tekrar yuvarlıyorum. Tekrar naylonu kapatıyorum. Ondan sonra iyice bastırıyorum arkadaşlar. Kaşarı tam şöyle orta tarafa doğru koyuyoruz. Şuradan ağır alıp uç tarafa doğru birleştiriyoruz. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ondan sonra naylonu şöyle kapatalım. İçine doğru büke büke bir bastıralım.
Elimizle şöyle hafiften de parmağımızı ıslayarak uç tarafını birleştiriyoruz. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu kaşarlı köfte, ben size olması gerekeni göstereceğim. Elimize şöyle bir tane 100 gramlık köfteyi alacağız. İyice bir yuvarlayacağız. Yuvarladıktan sonra görüyor musunuz arkadaşlar? Aynen bu şekilde bastıracağız. Şimdi millet kaşarlı köfteyi görüyor, meraklanıyor. Şöyle bir kaşarlı köftenin 3 şeklini göstermiş olacağım ben size. İyice bir yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra şu şekilde bırakıyoruz. Tabi onlar o şekilde kalmayacak. Şimdi bu arkadaşlar ne yapıyoruz? Parmağımızı ıslıyoruz. Şuradan şöyle bir bastırıyoruz. Tekrar parmağımızı ıslıyoruz. Şuradan şöyle bastırıyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımıza atıyoruz. Şöyle bir köfteleri gösterelim. 140 derecede tam 30 dakika oldu. Şimdi bunu çıkartıyoruz, kaşarlayacağız. Şöyle köftelerin üzerine bir kaşar atıyoruz. Bu kaşarları üzerinde yakmayacağız. Sadece eriteceğiz. Şu parmak bastığımız köftelerin tam parmak bastığımız yerine şöyle ne yapıyoruz? Kaşarları sıkıp bırakıyoruz.
Arkadaşlar şu ufak köftelerin ismini söylemeyeceğim. İsmini bilen varsa yorumlarda mutlaka yazsın. Fırının üst tarafına atıyoruz. Fırınımız 180 dereceye aldık. Sadece kaşarları eriteceğiz, kızartmayacağız. Hemen şöyle köfteyi çıkartıyoruz. Kızarmaya başladığı gibi aldık fırından. Arkadaşlar olması gereken kaşarlı köfte bu. Kaşarlar nasıl sünüyor şuna bakın. Hemen şu köftelerimizi de tabağa koyalım. Daha önce söylediğim gibi bu köftelerin ismini bilen varsa mutlaka yorumlara yazsınlar. Bu köftenin de sunum şekli bu şekilde. Şimdi arkadaşlar size iki çeşit köfte göstermiş oldum. Üçüncüsü tavada kızaracak. Arkadaşlar şöyle kaşarlı köftemizi bir gösterelim. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Tek yapmanız gereken tarife birebir uymak. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Şöyle bir çevirelim.